Merhaba, bu videoda ikinci sıradaki ahşap çatı bölümünü hemen size anlatacağım. Bakın burası temeldi. Şimdi ahşap çatıya geçtik. Ahşap çatıya geldiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz farklı ahşap çatı bölümümüz olduğunu görüyoruz. Her bölümünde içinde bir, iki, üç tane, üç tane, üç tane farklı e, bölüm var. Yani ama aslında aynı. Yani şurada şimdi birinci sıraya geldiğimiz zaman üç farklı resim görüyoruz. Aslında her sırada bu dokuz tane resmin farklı versiyonları bulunmaktadır. Yani sonuçta şu ikinci kademede dokuz farklı çatı resmi yapılıyor. Ama bu dokuz farklı çatının malzemesini değiştirerek yapıyoruz. Mesela bu birinci sıradaki normal ahşap çatı. Bu nedir? Bu yosunlu, yeşillendirilmiş, yosunlandırılmış ahşap çatı. Bu nedir? Bu da güçlendirilmiş ahşap çatı. Sonuçta üçü de ahşap çatı. Bu nedir? Bu da köşe ahşap çatı. Ahşap çatının köşe kısmı. Bu da yosunlu köşe, bu da güçlendirilmiş köşe. Bu nedir? İşte köşe ahşap çatının şekillendirilmiş hali. Inverted, ters çevrilmiş hali. Bu da onun yosunlusu, sağlamı. Bu nedir? E, duble yani double yapılmış. Yani iç, e, resimde görüldüğü hale getirilmiş çatı. Bu nedir? Bu da resimde görüldüğü hale L, L şekline getirilmiş çatı. Bu da resimde görüldüğü halde T şekline getirilmiş ahşap çatı. Bu da işte e, yosunlusu, bu da sağlamlaştırılmışı. Bu X şekline getirilmiş ahşap çatı. E, bu da resimde gördüğünüz şekle getirilmiş ahşap çatı. Alt kısımları aynı zaten. Yosunlusu, sağlamı. Ve bu da son olarak piramit şekline getirilmiş ahşap çatı. Ve yosunlusu e, sağlamlaştırılmış. Yani ikinci bölümde ne öğrendik? dokuz farklı çatı şeklini öğrendik. Birinci bölümde zemin öğrenmiştik. İkinci bölümde çatıları öğrendik. Şimdi de alt sıraya geçiyorum. Üçüncü sıraya. Üçüncü sırada gördüğümüz resimler sütunları ifade ediyor. Ahşap sütunlar. bir, iki, üç, dört farklı ahşap sütun e, resmimiz var. Yani dört farklı boyutta yapabiliyoruz. Her boyutunda iki farklı özelliği var. Bir normali, bir sağlamı. Bu neymiş? Bu normali, bu sağlamı. Bu neymiş? E, yatayın normali, sağlamı. Mesela şu nedir? Normal ahşap sütun. Bu onun yarısı. Bu yatay ahşap sütun. Bu da yatayın yarısı. Bu kadar yani. Sütunları e, nereye yaparız? Neden yaparız? Ne işe yarar? Hemen bakalım. Normal ahşap sütun. Bıraktım. İstediğim yere yapabilirim. Mesela istediğim yere değil. Bakın şu bloğun tam ortasına yapmıyor. Niye? Birleşmiş yerlerine, köşe yerlerine yapabiliyor. Mesela şu köşelere Şöyle yapayım. Şimdi şöyle şuraya da yapayım. Şimdi bakın ne yaptım? dört altı tane sütun yaptım. Bu sütunların üzerine zemin koyabilirim. Şimdi zemin nasıl koyarım? Sağ tıklarım. Şu zeminler burada mesela. Bakın ahşap zemin. Ahşap üçgen zemin. Mesela ahşap zemin buna gelirim. Bu resmi e, sağ tıkı bırakırım. Bakın hemen tık. Ahşap zeminleri bunların üstüne bıraktım. Bu ahşap zeminleri buralara falan yapamazsınız. Sütunların üstüne bırakabiliyorsunuz. Bu şekilde sütunu yaptıysam böyle ahşap zeminler bırakabiliyorum. Şimdi şurada sütun olmadığı için olmuyor buraya. Bu ahşap zeminlerin üstüne de kat çıkabilirim. Kat çıkmak istiyorsak bu sütunları kullanabiliyoruz. Evet, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda bir, iki, üç, dördüncü ve beşinci resimdeki yapıları inceleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.